Bugün günlerden yirmi bir Mayıs Çarşamba. Evet. Burası da Güneysu'ya bağlı Sırtlar e, mevkinin Ulucami Mahallesi Sırtlar mevkindeki ırmak. Burada bir çevre katliamı işleniyor. Şuraya bakar mısınız ya? Ya arkadaş bu ne kafa arkadaş ya? Şu rezilliğe bakın ya. Bu nasıl bir işti? Bu neyin nesidir ya? Bunlar kimdiler ya? Ya dereye bastır bayağı ya. Allah Allah. Ya bu derenin sahibi yok mudur? Kaymakamı, muhtarı, bilmem nesinler. Bunlara, bunlar bunu sorsa bunun hesabını ya. Allah Allah. Bu nasıl bir iştir ya? Bu çevrecilere bunun hesabını sorsun bunlardan ya. Bu kadar başıboşluk olur mu ya? Bu ha bu nedir ya? Allah Allah. Şuraya bak ya. Saatlerce dere böyle akıyor ya. Evet. Ulucami Mahallesi Sırtlar mevki. Sırtlara karşı diyelim. Şuraya bak ya. Bir tane canlı varlık kalmadı buna ya. Ulan ne insanlar var bunun içerisinde arkadaş ya. Saatlerdir böyle akıyor bu dere ya. Şu rezilliğe bak ya. Şuraya baksana ya. Buna da bir tane canlı varlık kalır mı ya? Hepsi ölmüş. Kim bunun hesabını soracak? Sayın Kaymakamı göreve davet ediyorum. Bu böyle bir şey olmaz ya. Bunu her kimse bunun sorumlusu bunun şeyini versin, cezasını versin ya. Bu, bu kadar başıboşluk olur mu ya? Allah için ya. Şuraya baksana ya. Ha?